Türk Polis Teşkilatı yüz sekseninci yılını kutluyor. Vatanın bütünlüğü, milletin güvenliği için Polis Teşkilatı yedi yirmi dört görevinin başında. Tavşan'daki polis memurları da bugün Cumhuriyet Meydanı'nda bir araya geldi. on Nisan polis bayramlarını kutladı. Polis Haftası etkinlikleri çerçevesinde Tavşanlı'da hafta başından bu yana bir dizi etkinlikler düzenleniyor. Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı polis memurları ve emniyet çalışanları Atatürk anıtına çelenk sunumunun ardından vatan toprağı için can vermiş aziz şehitlerimiz için saygı duruşunda bulundu, İstiklal Marşımızı okudu. Törende polis memuru Burcu Sırkıntı, Emniyet Genel Müdürü Mahmut Demirtaş'ın Tavşanlı'da görev yapan polis memurlarına ilettiği on Nisan mesajını okudu.
Büyük bir kararlılık ve özveriyle çalışan Türk Polis Teşkilatımız yüz sekseninci kuruluş yıl dönümü kutlamanın gururunu yaşamaktadır.
Emniyet Teşkilatı'nın bu özel gününde Tavşanlı Emniyet Müdürü Güven Türkmen Kütahya'nın sesine konuştu. Teşkilatımızın kuruluş yıl dönümü. Neler söyleyeceksiniz? Hislerinizi öğrenebilir miyiz?
Teşkilatımızın e, bugünkü manada kuruluşunun yüz sekseninci yıl dönümü tüm polis teşkilatımıza, özellikle de e, ilçemizdeki meslektaşlarıma, polislerimize kutlu olsun. Aileleriyle birlikte kendilerine sağlıklı, mutlu bir ömür diliyorum. E, bu vesileyle de şehitlerimize rahmet diliyor. E, gazilerimize ve emeklilerimizi de minnetle anıyorum.